Beşiktaş'ım oley.
Beşiktaş'ım oley, Beşiktaş'ım oley, Beşiktaş'ım oley, Beşiktaş'ım oley, Beşiktaş'ım oley, Beşiktaş'ım oley.
Bravo. Çok başarılısın. Nasıl öğreniyorsun bunları? Dinleyerek mi?
Evet, dinleyerek.
Baban mı öğretiyor? Dinleyerek. Nereden dinliyorsun?
Bir de Beşiktaş'ın CD'sini dinleyerek öğreniyorum.
Öyle mi? İzliyor musun sürekli Beşiktaş'ın CD'sini?
Evet.
Ne var orada? Ne gösteriyor?
Müzikler falan çalıyor, bir de yazılar falan var.
Ne yazıyorlar?
Siyah, beyaz, Ahmet Dursun. Onların adını yazıyor.
Kartal gol gol tezahüratını yapsana. Kartal gol gol. Evet.
Kata gol gol gol, kata gol gol gol, kata gol gol gol, kata gol gol gol.
Beşiktaş gol atınca seviniyor musun?
Seviniyorum.
Ne yapıyorsun o anda?
Oynuyorum. Her şeyimizin. Beşiktaş sensin. Her şeyimizin. Siyah, beyaz, şampiyon, şampiyon Beşiktaş. Gel siyah, gel beyaz. Şampiyonsun Beşiktaş. Gol gol gol. Kata gol gol gol. Kata gol gol gol. Kata gol gol gol.